Hürriyet kavgasıdır diyerek ayağa kalkmıştı. Günler boyunca gençliğin öfkesi ve aklıyla
Ya biz de aynı yaşlardaydım ben Gezi olduğunda bu çocuklarla ve çok bizden, ya nasıl diyeyim, çok fazla sadece AK Parti iktidarında büyümüş bir nesil bunlar. Biz öyle değildik. Bizden çok daha karamsar bir durumdalar ve haklılar yani.
Fakat burada artık şu anda İmamoğlu'na yönelik bir destek protestosundan bahsetmek mümkün değil. Gelinen aşamada aslında olan şey Türkiye'deki demokratik hakları savunmak anlamında bir protesto. Bu anlamda Gezi ile bağdaştırabiliriz. Yine benzer şekilde örgütsüz şekilde başlayan bir süreç, kendiliğinden yükselen bir halk hareketi. Dolayısıyla oralardan benzeştirilebilir.
Gezi'den çok daha kuvvetli olacağımızı düşünüyorum. Hükümetin istifa etmesini istiyoruz. Demokratik haklarımızı istiyoruz. Kazanılmış haklarımızı vermek istemiyoruz. Daha özgür bir Türkiye için savaşıyoruz şu an. Terörist değiliz biz, öğrenciyiz ve burada olma sebebimiz tamamen demokratik haklarımızı kullanmak ve demokrasiyi savunmak için buradayız.
Tüm Türk halkını sokağa bekliyoruz. Bizi avlıyorlar. Haşere gibi üstümüze böcek ilacı gibi sıkıyorlar biber gazını. Tüm Türk halkı sokaklara çıksın. Bizi orada avlıyorlar. Siz evinizde oturuyorsunuz. Çıkın, bize sahip çıkın. Biz sizin öğrenciniziz. Biz sizin geleceğiniziz. Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça.